Türk Sırları, na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bu gece, Türk eğlence dünyasının son yıllarda tanık olduğu en duygusal, iç ısıtan ve şaşırtıcı hikayelerden birine dalıyoruz. Her zaman olduğu gibi abone olmayı, kanalımızı desteklemek için katıl butonuna tıklamayı ve daha fazla insanın bu özenle hazırlanmış hikayeleri keşfetmesi için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdi derin bir nefes alın, yerleşin ve Hazal Kaya ile Çiğdem Ulusoy, o her zamankinden daha yakınlaştıran unutulmaz geceyi keşfedelim. Klasik bir doğum günü kutlaması olarak başlayan gece, tahmin edilebilir kahkahalar, pasta ve sıcak dileklerle dolu olması beklenen bir gece, giderek o kadar dokunaklı bir sahneye dönüştü ki, orada bulunan her konuk gerçek bir aile destanında bir dönüm noktasına tanıklık ediyormuş gibi hissetti. Her zamanki çekiciliğiyle parlayan Hazal Kaya, gecenin hayatındaki en derin duygusal değişimlerden birini işaret edeceğinden habersiz mekana geldi. Süslemeler loş ışıkların altında ışıldıyor, konuklar hoş dilekler mırıldanıyor ve kutlamanın o bildik ritmi, sıradan ama keyifli bir doğum günü buluşmasının tonunu belirliyordu. Hazal'ın yanında, zahmetsizce sıcak varlığıyla duran Çağatay Ulusoy, sanki vaktinden önce açığa vurulamayacak kadar hassas bir sırrı saklıyormuş gibi alışılmadık derecede dikkatli görünüyordu. Hazal'ın doğum günü mumlarını üfleme zamanı geldiğinde, odadaki enerji inceden inceye değişti. Gözlerini kapattı, özel bir dilek fısıldadı ve alevleri hafif bir nefeste söndürdü. Sonra ışıklar yumuşadı. Odayı yavaş, duygusal bir melodi doldurdu. Ve kapılar kasıtlı bir zarafetle açıldı. İşte tam o anda Çiğdem Ulusoy belirdi. Yıllarca magazin spekülasyonlarının merkezinde olan kadın. Mesafesini koruyan katı kaynana, zarif ve sade bir kutu taşıyarak odaya girdi. Kıvılcımlar senaryodaki her şey birebir aynı şekilde devam ediyor, sadece güncellenen isimlerle. Dedikodular, duygular, sembolik hediye. Gönülden gelen kucaklaşma. Uzun zamandır beklene.